yirmi üç Ocak Salı Şili Club Hipico Concepcion yarışlarında beraberiz. Yedili plasenin ilk ayağı yirmi iki kırk beşte start alacak. yedi koşuluk bir program var. Birinci koşulu e, bir maiden koşu bin metre kum pistte. beş numaralı Aparatoso son iki startında tabelada yer bulmuş bir isim. dokuz numaralı Lawrence Black son startında bir üçüncülüğü var ve bir numaralı Consul de Roma Maiden'dan çıkmaya en yakın isimler. İkinci koşu altılı ganyan ilk ayağı yirmi üç on beşte start alacak. bin metre kum pistte bir handikap koşu. Burada da ikinci koşuya bakacağız. İkinci koşu üç numaralı Potra Zaina ile başlayacağız. Son iki startında dördüncülüklerinden önce boyun farkıyla kazandı. bin yüz metre kum pistte iki önceki startı var Potra Zaina'nın. altı numaralı Gracia Bella son iki startında dördüncülükleri olan bir isim ve yedi numaralı Grand, Grande Pa önceki startında ikinciliği var. bin yüz kumda Joan Olate ile start alıyor. Bütçeniz müsaitse bir numaralı Conversemo yazılabilir bu ayakta. İkinci koşu altılı, üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı. Maiden koşu bin metre kum pistte dört yaşlı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. Ekürlerle başlayacağız. altı numaralı Linda La Moreno ile ekür olan bir numaralı India Elegante ile başlayacağız. Üçüncü koşuda Indian Elegante son startında bir ikinciliği var. bin metre kum pistte. yedi numaralı Coelinda son startında baş farkıyla ikinciliği var. bin yüz metre kum pistte ve beş numaralı Dona Ale e, Nicolas Oses'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Dördüncü koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda bir handikap koşu. Burada da üç numaralı Tarquino bu grupta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Koşu bin üç yüz kumda üçüncü ayak altılı ganyanın üç numaralı Tarquino son altı startının beşinde tabelada yer bulmuş bir isim. iki ikinciliği, iki üçüncülüğü, bir de dördüncülüğü var. Bu grupta bu koşuyu kazanması lazım üç numaralı Tarquino'nun. Beşinci koşu altılı ganyanın dördüncü ayağı. Dört yukarı İngilizlere mahsus bin yüz metre kum pistte bir handikap koşu. iki numaralı Give Me a Break ile başlayacağız. Son startında dokuz yüz metre kum pistte bir ikinciliği var. sekiz numaralı California Tiger son dört startında tabelada yer bulmuş bir isim. iki ikinciliği, iki de üçüncülüğü var. bin yüz ve bin metre kum pistte bu son dört startı. dört numaralı No Iepanto Joan Aleda ile start alıyor. Son startında bir ikinciliği var bin metre kum pistte. altı numaralı Junquera son startında ikinciliği olan bir isim bin yüz kumda ve yedi numaralı Mary Angel'la ekürü olan üç numaralı Chenova bu koşuda şans verdiğim isimler. Önceki startını bin yüz kumda yarım boy farkla bir sıfır üç doksan iki ile kazanmış bir isim. Altıncı koşu dört yukarı İngilizlere mahsus bin metre kum pistte bir handikap koşu. sekiz numaralı Shapalov'la ekürü olan, daha doğrusu dört numaralı Rio Terek'le ekürü olan sekiz numaralı Shapalov'la başlayacağız. sekiz numaralı Shapalov önceki startında bir ikinciliği, son startında da üçüncülüğü var. bin metre kum pistte bu koşuları. üç numaralı Imagen Perfecta nispeten üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. altı numaralı Piazza di Roma iki önceki startındaki handikap koşuyu bin yüz kumda bir sıfır üç elli sekizde kazanmış ve bir numaralı Laque önceki startındaki handikap koşuyu yarım boy farkla bin kumda elli yedi yirmi dört ile kazanan bir isim. Yedinci koşuya geldik. Son koşu dört yaşlı İngilizlere mahsus bin metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuya gidelim. Koşu dokuz numaralı Rio Ancoa ile başlayacağız. Son startındaki maiden koşuyu bir buçuk boy farkla bin yüz kumda bir sıfır üç kırk dört ile kazanmış bir isim. yedi numaralı Afnan e, son startında o da maiden koşuyu bin kumda elli altı altmış dokuzda kazanmış. iki numaralı e, Viray Jose Sepulveda ile start alıyor. O da önceki startını bir buçuk boy farklı maiden koşuyu bin kumda elli sekiz kırk dörtte kazanıyor. Son startında bir ikinciliği var bin yüz metre kum pistte. on bir numaralı Vaycorero son startını baş farkıyla olsa kazanmış maiden koşuyu bin yüz kumda bir sıfır üç kırk dört ve dört numaralı Spettina bu koşuda şans verdiğim isimler. O da bin kumdaki iki önceki starttaki maiden koşuyu elli yedi seksen sekiz ile kazanmış bir isim. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. yedili plasenin ilk ayağı beş numaralı Aparatoso, dokuz numaralı Lawrence Black ve bir numaralı Consul de Roma yeterli gibi gözüküyor. İkinci e, altılı ganyanın ilk ayağı yirmi üç on beşte başlıyor. Bir tane altılı ganyan var. üç numaralı Potra Zaina, altı numaralı Gracia Bella, yedi numaralı Grande Pa ve bir numaralı Conversemo. Altının ikinci ayağı bir numaralı India Elegante, Linda de la Moreno ile Eküri, yedi numaralı Quelinda ve beş numaralı Dona Ale önerdiğim isimler arasında. Altılı ganyanın üçüncü ayağında üç numaralı Tarquino tek olur gibi gözüküyor bu grupta.
Beşinci koşu iki numaralı Give Me a Break, sekiz numaralı California Tiger, dört numaralı Noye Punto, altı numaralı Hunchera ve üç numaralı Cenova, yedi ile ekürü gördüğünüz gibi. Altıncı koşu beşinci ayak altılı ganyanın sekiz numaralı Şapalov'la başlayacağız. Rio Terek'in ekürisi. üç numaralı Imagine Perfect, altı numaralı Piazza di Roma ve bir numaralı Daku önerdiğim isimler arasında son koşuda üç isim öne çıkıyor. dokuz numaralı Rio Ancoa, yedi numaralı Afnan, iki numaralı İbray, on bir numaralı öne çıkan isimler on bir numaralı Bay Correro ve dört numaralı Spettina da ilave edilebilir bütçeniz müsaitse. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar.